Ahlak fukarası bunlar. Terbiyesiz dediğimiz adamlar bunlar işte.
Bu siyasi mücadele namussuzlarla namussuzların mücadelesi.
Ağızları leş gibi, ağızları lağıma dönmüş bu adamların. Bu kadar pislik adam bunlar. Yani ne demek? C H P'ye oy vermeyen herkes namussuz mu ya? Senden mi öğrenecek bu kadar insan namuslu olmayı? Sen kimsin ki? Ali Mahir Başarır seni insanlara satmandan iyi tanır. Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kaybedeceğini görünce Özgür Özel'in safına geçti. Veli Ağababa'ya nasıl sarılıp nasıl zıpladığını biz çok iyi biliriz. Tasman kimin elinde, hangi yurt dışı güçlerin elinde, sen bize onu söyle. Mezitli'de yediğin haltları anlat. Ya bir gün kalkar ordumuza satılmış der. Bir gün mahkeme basmaya kalkar. Bunların siyasetten bir an önce yok olması lazım. Ağızları lağım çukuruna dönmüş bunlar.